Vay, bu animasyonlar da çok iyi olmuş. Oyunun çıkması için sabırsızlanıyorum şu an. Çok büyük heyecanlandım. Benzema'ya bak. Bu sezonu güzel açtık. Önce FIFA yirmi üç ana fragmanını incelemiştik beraber. Harika etkileşim aldı. Ardından da oynanış fragmanını incelemiştik. Orada da yorumlarımı çok beğendiğinizi gördüm. Sizleri seviyorum ve bugün arkadaşlar artık bizim uzmanlık alanımız, hem sizin hem benim uzmanlık alanım, kariyer modu hakkındaki yenilikleri açıklıyorlar. E A Sports kendi YouTube kanalında kariyer modu yeniliklerini anlattığı bir video yayınladı. Beraber o videoyu yorumlayacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar yeni sezonda FIFA yirmi üçte kariyer modu istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Bu videoya güzel bir like sayısı bekliyorum. Hadi bakalım ne anlatıyorlar bize acaba?
Welcome to our breakdown of everything new and exciting in career mode for FIFA twenty-three.
Göreceğiz. Oynanış fragmanı harikaydı bence.
With us to get into the finer details is Sheldon and our FIFA twenty-three producers.
Kariyer modundan da iyi şeyler bekliyorum.
Let's get started.
Thanks, Derek. So today we're talking about everything new with career mode in FIFA twenty-three.
Evet, FIFA yirmi üçte kariyer modunda yeni olan her şeyle alakalı konuşacağız diyor. Tuchel Hoca'yı giydirebiliyoruz.
And here to talk about it are Alex and Yonel from the development team.
Demek ki, e, menajerlerle oynayacağız.
Hey, guys.
Hey, Sheldon.
Hey, Sheldon, happy to be here.
Yani gerçek hayattaki teknik direktörleri şey yapabileceğiz.
Excited to have you joining us because there's so many new things to cover, from playable highlights to authentic managers. We even have a new menu. We'll get to
Evet, başlıklarımız: oyuncu karakteri, özetler, yeni menü, dinamik anlar, transfer analizi ve authentic managers, yani gerçek menajerlerle oynama.
that in just a second. But first, Alex, let's chat about the new player career personality.
Player personality is one of the major features in player career this year.
Aha. Abi bir dakika.
It's a fluid
Burası önemli. Oyuncu karakteri diyor. Biliyorsunuz ki biz geçen yıl agresif kariyer yapıyorduk. Bu da acaba öyle bir şey mi olacak? Maverick, Heartbeat ve Virtuoso. Ve burada seçtiğimiz karakterlere göre penaltıya artı üç, volelere artı üç, görüşe artı üç gibi özellikleri açabiliyoruz. Dinleyelim bakalım.
system that drives a personal connection to your player, and it lets you define your character both on and off the pitch.
Hem diyor sahada hem de saha dışında karakterinizi yönlendirebiliyorsunuz.
Deciding whether or not you should pass the ball to a teammate or making a shot attempt on your own, that contributes towards developing your personality in a certain direction.
Hmm. Ya bencillik yaparsanız karakteriniz ayrı işliyor. Hani pas verirseniz karakteriniz ona göre şekilleniyor.
And we have three different personality types, each type of decision contributing to those. So we have Maverick, they're opportunists on the pitch, aggressively chasing goals, individual glory, and
Baba biz Maverick'iz. Ya dediği şey şu: üç tane e, farklı karakter tipi var. Sağda ve sağ dışında yaptığınız hareketlere göre bu karakter tiplerinden ilerleyebiliyorsunuz. Mesela Maverick şey böyle şutu kendisi atan, hani yanına pas vermeyen, birazcık böyle İbrahimovic tarzı, anlatabiliyor muyum? Sağ dışında da belki ona göre hareketler yapmamıza olanak sağlanacak.
they act on intuition and they seek stardom off the pitch as well.
Ve karakterimiz o yönde gelişecek.
Virtuosos are skillful and intelligent. They use their technique to change matches and act spontaneously, both on and off the pitch.
Virtuoso'lar da teknik diyor.
And last but not least, heartbeats are, as the name implies it, the heartbeat of the team.
Teknik hani araya.
They read the game one step ahead of opponents. They lead by example off the pitch. As I said, It's not just
Heartbeat dediği de takımın kalbi oluyormuşsun. Ya bunları oynayınca tam olarak nasıl etkilediklerini göreceğiz. Bence bizim serilerimiz için çok iyi olacaktır bu özellik. Bunu tuttum. Bak bu menüde değişik bir şey var. Kararlar, alışveriş, yatırımlar. Böyle sekmeler var ve işte spor malzemelerine yatırım yap diyor. Mikrofinansa yatırım yap diyor. Oğlum bayağı hani iş kurabiliyoruz ya şey dışında, futbol dışında başka şeylere yatırım yapabiliyoruz.
about what you do on the pitch, but about the activities that you engage with off the pitch as well.
Ticari hayata yatırım. E-spor takımı falan.
You can visit an injured off the pitch as well.
Abi o çok ilginç, bir dakika ya. E-spor takımı kurabiliyorsun.
Engage with off the pitch as well.
Abi bir dakika, hızlı geçiyorsunuz kardeşim.
But about the activities that you engage with off the pitch as well.
Ha. E-spor takımı ne demek abi?
You can visit an injured teammate in the hospital, you can buy a sport
Bak burada mesela işte diyor ki şey yapabiliyorsun. İşte sakatlanmış bir arkadaşını ziyarete gidiyorsun. Maç sonrasında ya böyle millete kızıyorsun ya da işte herkese teşekkür ediyorsun. Ona göre seçimlerin var.
sports car, lots of activities that you can do that have an impact on your personality as well.
Bu bayağı iyi bir şey ya.
What's great about the system
Birazcık aslında geçen gün FIFA sıfır sekizi oynamıştık sizle beraber. Ee, orada da menajer kariyerinde böyle seçimler vardı. Taraftarlarla aranızdaki ilişkiyi falan belirliyordu. Ona benzer bir sistem olmuş ve çok hoş olmuş abi. Ben bunu beğendim. Alex Hunter moduna da benziyor biraz bu şeyler.
is that it evolves as you play the game. So you may start out as a Maverick, which in turn will unlock specific attribute boosts that are associated to the Maverick playstyle. So for example, attributes such as finishing could end up being boosted if you're really evolved as a Maverick, whereas as a Heartbeat, you might see other attributes being boosted.
Maverick olarak devam ettiğinde işte ona göre özelliklerin artıyor diyor. <laughs> Animasyona bak. Anim şekli görüyor musun? Evet diye geç geç. Vay vay vay.
As a heartbeat, you might see other attributes being boosted if you get to a certain personality level.
Bu da herhalde şey işte lider bir şey olunca oluyor. Heartbeat'te diyor.
So there's a lot of freedom, and it's an ever-evolving system, like
Yine geçen yılki gibi bu e, gelişim şeylerimiz var. Hani skill pointlerimizi ona göre harcayabiliyoruz.
I said, so we're excited to see what decisions our players will make in the game.
Bu menü aynı kalmış, güzel.
We hear it so often from the community. Players want to progress in their career, win those big matches throughout a season, but they just don't have time to play the full ninety minutes.
Diyor ki ya diyor topluluktan geri dönüş aldık diyor. Hani insanlar her maçı oynamak istiyor. Önemli anları görmek istiyor oyuncu kariyerinde ama tam zamanları olmuyor diyor. Başka bir seçeneğimiz var mı diye soruyorlardı diyor.
We really want to bridge the gap between that dedication of playing a ninety minute match and risking it all with a quick sim just to get to the end results. And to that extent, we've developed a new feature called Playable Highlights, which allows
Oo, bu çok büyük bir özellik olmuş. Hem oyuncu kariyerinde hem menajer kariyerinde oynanabilen özetler. Yani hani şimdi dedi ki az önce doksan dakika maçı oynamak bazı insanları sıkabiliyor. E direkt hızlı simüle edince de millet tatmin olmuyor diyor. Bu yüzden maçların özetlerini izleyebileceksiniz veya oynayabileceksiniz. Mevzu çok iyi. Yani maçta önemli bir an olduğunda size böyle gösterecek. Düşünsenize mesela şu an üç Rebuild'de finallerde biz simüle ediyoruz. Hani sadece böyle o taktik ekranından simüle ediyoruz. Bu özellik geldiğinde oyuna FIFA yirmi üçte direkt maçı izleyerek simüle edeceğiz belki de. Direkt olarak önemli anları karşına getiriyor ve ona göre oynuyorsun. Çok iyi.
you to only play the highlights of the match, the situations which would have an outcome that influences the result directly. It's also very attribute driven, depending on the quality of the two teams facing each So lots of variation in there.
Sonucu etkileyebilecek olan anları gösteriyoruz diyor. Simülasyona göre ayarlanıyor tabii bu şeyler.
Itself as a highlight reel.
Ionel, can you take us through the new menu?
Yeni menü.
Absolutely.
Hem oyuncu kariyerinde hem de teknik direktör kariyerinde yeni menü var. Bak artık oyuncumuzu hep böyle görebiliyoruz. Menü boyunca burada duruyor.
In the menu in career mode specifically. So there's a lot of interactions within the career mode U I. So we're happy this year to streamline all of that, implement a new interface that allows you to get to what you need really fast.
Bak hoca olduğumuzda da kendimizi böyle görebiliyoruz. O da güzelmiş.
Spend less time navigating and spend more time actually actively thinking about how to best manage this time off the
Ha, biraz detaylı bakalım ya. Şu altyazıyı da kapatıyorum. Ofis diyor. Customize var orada. Scout, oyuncu arama, genç takım, transfer geçmişi.
pitch. So it's covering a lot of key features from the game and we're excited to allow our players to interact
Bak bir tuşa bastığında Training Center'a gidiyorsun direkt mesela. O da güzel.
with this new system and get immersed in the career mode universe.
Another new feature coming to FIFA twenty-three are dynamic moments in career mode.
Dinamik moment.
So
<laughs> Yalnız okuyamadım. Dinamik anlar yine oyuncu kariyerinde ve menajer kariyerinde varmış. Bakalım bunlar ne?
These moments are?
As you know, we've been doing a, a good job at celebrating success when it comes to winning trophies.
Yeni animasyonlar benim anladığım kadarıyla.
Now we've added some new cinematic sequences which would focus on the celebration of
Yeni sinematikler, evet. Abi ben bunu yani nereden baksan FIFA on dörtten on beşten beri kariyer modu oynuyorum. Kanalda da çok eski videolar var. O zamanlardan beri düşünürüm. Hani keşke böyle animasyonlar olsa görsek diye. Sonunda geliyor ve harika gözüküyor abi. Ya harika olacak gibi duruyor. Öyle hissediyorum. Ya bu ekranlar falan kim bilir kaç çeşit animasyon vardır. Umarım fazladır o animasyon çeşidi. Umarım iyi olur ya.
or transferring players in and out of your squad to improve it.
Güzel gözüküyor çünkü bak Ancelotti geldi.
But at the same time, we have focused on other moments of player career as well.
El sıkışıyor. Ya biliyorsunuz ki geçen yıl şey vardı, hani oyuncu kariyerinde maç sonu işte maç başı değişik animasyonlar giriyordu. O animasyonları daha da arttırmışlar. Spor salonuna falan gidiyoruz oğlum. <laughs> Yani, e, bu sene seri yaparsak harika bir seri bizi bekliyor. Yüksek ihtimalle yaparım. Yani bir agresif kariyer yakışır bu sene. Hele ki bu oyunun yeni özellikleriyle var ya, uçarız.
Get to be surrounded by your squad mates, and it's something that's really
Benzema, Benzema geldi. Evet Benzema. Bak ya olaya bak, hani oyuncularla böyle animasyonlar da var. Ancelotti orada bizi bekliyor. İyi iyi güzel.
really fun, and it's something that really brings you into that career mode universe that you're creating for yourself.
Bak orada röportaj veriyoruz. Basın mensupları gelmiş.
Speaking
Burada abi önemli bir şey var. Tension diyor bak. Bunu yakaladım, aradan yakaladım. Hani hep bize sövüyorlardı ya. Herhalde pazarlık yaptığımız zaman pazarlığın dozuna göre buradaki tansiyon artıyor. Kırmızıya doğru geldiğinde, yukarı çıktığında masadan kalkıyor diye düşünüyorum. Tahminim bu. Güzel bir eklenti olmuş bence.
of transfers, it's almost like an art. You learn as you go. How is this all going to play out in FIFA twenty-three as we learn along the way, signing new
Bakalım ne diyecekler transfer şeyi hakkında.
You've done as a negotiator, or highlight where your new signing could best fit in your squad.
players?
And would also give you hints as to how you can improve your negotiation moving forward, maybe get a better further in your career mode playthrough as a manager.
Vay, bu animasyonlar da çok iyi olmuş. Bu animasyonlar çok iyi. Yeni transfer animasyonları. Bak böyle gözüküyor da transfer yaptıktan sonra.
And not just our managers getting smarter here. Can you tell us how
O şey ne abi? Orada B falan yazdı. Hani iyi transfer falan diye mi?
As a manager.
Price rating diyor.
And not just our
Aldığımız paraya göre herhalde bize yönetim öyle bir şey yapıyor.
managers getting smart
Abi ben burada bir şeyleri kaçırdım. Bir daha bir bakalım.
Give you an analysis of all the transfers that you're doing. So after each transfer, you will see this new feature. Evaluate how well you've done as an
Transfer analizi. Ha, yani transferi yaptıktan sonra e, yeni özellik sayesinde işte takıma nereye başka transfer lazım, bu transfer gerekli miydi, gereksiz miydi? Ya bildiğin yaptığınız transferin analizini yapıyor. Bunu anlatmışlar.
even get a better deal for players that you want to sell on further.
Gördüğünüz üzere bak şimdi göreceksin. Bak, bu transfer diyor Manchester City'ye olur diyor mesela.
and not just our managers getting smarter here.
Yapay zeka taktikleri.
So our new C P U A I system parameters in a much more intelligent way. So what
Yapay zeka çok daha zeki diyor.
decision, depending on the outcome,
Yani rakip takım e, maç durumuna göre daha iyi değişiklikler yapacakmış.
two goals, you may see your opposition make some to try to claw back into the game, and we're excited to see this play out in these lengthy
Mesela diyor maçı domine ediyorsanız karşı taraf ona göre hani daha ofansif bir değişiklik yapacak. Belki stoper çıkarıp santrfor alacak gibi.
You take us through the all-new
career.
Aha.
authentic managers in FIFA
Abi beklediğimiz şey çok iyi ya. Sonunda e, bak buradan hocaları gerçek hoca olarak seçebileceğiz. Kendimi sağ alta aldım.
twenty-three.
This feature has been a really long time coming.
Hocalarımızı görelim.
FIFA twenty-three finally brings you the ability to step in the shoes of some of the world's most famous managers. You can
Evet, dünyanın bazı ünlü hocalarıyla, yani onları seçerek kariyer modu açabileceğiz. Onlar olacağız aslında.
actually pick from the authentic likeness of any authentic manager that we have in the game, and you can put them at their helm of their current club, take them on to a different club if that's a
Onları yöneteceğiz. İsterseniz onların bulunduğu takımı çalıştırabiliyorsunuz. İstersen onları başka bir takımda çalıştırabiliyorsunuz. Her şey bizim artık yaratıcılığımıza, keyfimize bağlı.
scenario that you want to play out, or even put them at the helm of a club that you create and manage on your own as well.
Yani o yani oluşturduğun kulübe bile, kurduğun kulübe bile adamları alabiliyorsun.
So you can
Ya mesela Mourinho'yu Fener'e getirebiliriz, anladın mı? Öyle bir şey. Güzel, beğendim.
choose your manager, you can customize their appearance, you can lead your club to glory in the shoes of some of the world's most known managers.
There it is. We've covered it all with new updates coming to player career, manager career, and the new menu.
Abi çok iyi ya.
Alex, Ionel, thanks for hanging out.
Thanks a lot.
Always a pleasure. Thank you.
Back to you, Derek.
Evet, fragman bitti arkadaşlar.
Well, that looks pretty special.
Yani yeni menüler, yeni oyuncu kariyeri, transfer analizleri, hocalarla, gerçek hocalarla oynayabilmek. Çok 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 fazla özellik anlatmışlar. Bu sene kariyer modu harika olacak gibi duruyor. Özellikle bu oyuncu kariyerindeki kişilik işlerini çok beğendim. Oyuncu kariyerindeki animasyonlar keza, e, neredeydi o animasyonları göstermişlerdi. Heh, bu animasyonlar hem menajer kariyerinde hem oyuncu kariyerinde ekstra yeni animasyonlar varmış.
Players in and out of your squad to improve it. But at the same time, we other
Bunu da sevdim. E, buradan çok farklı şeyler olabilir. Oyun çıktığında göreceğiz. Bunun sistemini nasıl yapacaklarını merak ediyorum. Hani kişilik sistemi tamam anlattılar ama oyun içinde tam olarak nasıl işleyecek? İşte pas verince mesela virtusomuz mu artacak? Ya da önemli bir anda gol atınca heartbeat'imiz mi artacak? Tam olarak ne olduğunu göreceğiz. Ben zaten oyuncu kariyeri yapacağım. Hep beraber öğreniriz. Bir de önceki fragmanda açıkladıkları oynanış özellikleriyle beraber bu yıl oyuncu kariyeri çok saracaktır.
Oyuncu kariyerindeki özet işine de bayıldım. Ee, özellikle benim açımdan hani mesela bazı maçları çok böyle doksan dakika oynamak istemiyordum. Agresif kariyerde hani lig maçlarında böyle çok şey yapmak istemiyordum. O tarz önemsiz gördüğümüz maçları özet şeklinde oynarız. Yeni menüde de zaten kolaylaştırmışlar. Menüyü daha sadeleştirmişler. Onu da beğendim. Oyuncu kariyeriyle menajer kariyeri menüsü çok benziyor. Güzel olmuş. Salah'la antrenman yapıyorsun abi. Dahası var mı ya? Acaba bu antrenman şeyleri vardı ya, oyunları vardı ya. Onlar nasıl olacak? Ben onları da merak ediyorum. Bu animasyonlar sayesinde bir farklılık olacak mı acaba? Gidip antrenman yapıyorduk ya beraber. Belki onlarda da bir şeyler görürüz. Oyunun çıkması için sabırsızlanıyorum şu an. Çok büyük heyecanlandım. Benzema'ya bak. Benzema sırtını sıvazlıyor oyuncu kariyerinde. Videoyu kapatmadan son olarak en beğendiğim özelliği söyleyeceğim. Bu transfer menüsünde, yani teknik direktör kariyerinde transfer menüsünde tansiyon işi harika olmuş abi. Hani bazen çünkü şey oluyordu. Teklif yapıyordum, bir anda küfür edip kalkıyordu. Ee, belki de biraz onun önüne geçmişlerdir. Hani tansiyonu yavaş yavaş artıyordur, en sonunda hadi kardeşim görüşürüz diyordur. O güzel olmuş. Bir de transferi yaptıktan sonra mesela Haaland'ı alıyorsun ya, animasyonlar çok hoş abi.
squad. It would also give you hints as to how you can improve your negotiation moving forward, maybe get a better price for your players, or maybe
Baksana hani burada biz olacağız teknik direktör olarak. Yanımızda Haaland basına poz veriyor. Gayet iyi. Siz az önce izlediğimiz yeni FIFA yirmi üç kariyer modu özellikleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Önümüzdeki sene oyuncu kariyeri yapalım mı? İstiyor musunuz? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.
Life been going my way. Life been going my way. When I grind all day. Life been going my way. Life been going my way. Yeah, the world on my back like a atlas. Lit down to ashes. Shit do not come with no practice. Recipe, passion, and liquor with God in the passenger. Prayer the crashes. I'm in my basket. Blissful but ignorant. I'm dapper but ratchet. I play.